Evet, Cihangir'le birlikte pikniğe geldik. Cihangir çok ağladığı için, piknik istediği için pikniğe geldik. Babası bize bir şeyler aldı. Bakalım neler almış babası. Neler aldık bakalım.
Size çilek aldım.
Evet. <gasps> Cihangir'in en sevdiği. Aa, erik en sevdiği Cihangir'in.
Erik. Oo.
Başka neler var? Ay, e, ay çikolata da var Cihangir.
Çikolata.
Çok güzel. E bana hiçbir şey almadın mı ya?
Sana sakız.
Sakız mı? Bir tek bunu mu aldın bana? E benim sev e benim sevdiğim hiçbir şey almamışsınız ama ya.
Bunu derken kaç tane sakız var orada? Erik var.
Ben gidiyorum, küstüm size.
Erik var.
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Cihangir seninle top.
Cihangir'in davulu var.
Cihangir seninle top oynamayacağım Cihangir. Anne hiçbir şey al. <laughs> Cihangir kendine davul yapmış bidondan. <laughs> Nasıl ağladı ama getirtti seni pikniğe. Nasıl getirtirdi pikniğe seni?
Evet.
Ağladı, ağladı, ağladı. Oh canıma değsin. Kalk top oyna şimdi çocukla. Hadi bakalım.
Oynarım.
Başka şeyler yok mu? Başka şeyler yok mu ya? Bana göre bir şey yok mu hiç?
Erik var, erik ya.
Hayatım yıkamadan yeme. Midende kurt olur. Onu önce yıkayalım, yıkayalım.
İyi tamam. Tamam.
Onu önce yıkayalım, sonra şey yapalım. Yiyelim. Aa şuna. <laughs> Beni dinlemiyorsun ya. Niye beni dinlemiyorsun pardon da. Biraz dinleyin beni arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Planımız neler? Top oynayacağız. Başka? Ee, bur- bak burası çok ıssız. Ee, valla ben korktum açıkçası burada. Kimse yok yani. Baksanız ay göl möl de var hayatım. Na?
Evet.
Yani bilmiyorum, burası çok ıssız yani. Cihangir. Ne oldu?
Cihangir çikolatayla erik yiyor.
<laughs> Cihangir çikolatayla erik yenmez anneciğim. Ay aşkım o da yıkamadan yiyor ama ya. Niye yıkamadan veriyorsun çocuğa? E kendin yiyorsun.
Yıkarız şimdi.
Ne? Evet şimdi buraları keşfedeceğiz.
Yıkarız şimdi.
Millet aa çadır kurmuşlar. <gasps> Çadır sallanıyor sanki ya. Aşkım. Çadır kurmuşlar. Biliyor musunuz buraya e, ben duydum. Nereye gidiyorsun Cihangir? Bekle. Ay nereye gidiyorsun? Var ya burada tam beş tane maskeli varmış. Onları yerin altına falan gömmüşler. Öyle hikayesi varmış buranın.
Hadi arayalım bulalım.
Bulalım mı? Şaka yap.
Cihangir hadi arayalım.
Şaka yapıyorsun canım yani. Ben aramam, kusura bakma. Ben gelmiyorum sizle. Vallahi maskeli falan arayamam. Bir de onu mezarından falan çıkaramam yani. Ben öyle bir şey yapamam.
Ararız buluruz.
Hayır Cihangir'i götüremezsin.
Arayalım mı?
Ben korkuyorum. Ben kork...
Arayalım mı babacığım?
Hayır canım ben korkuyorum öyle şeylerden. Buranın hikayesi oymuş yani. Beş tane maskeli gömmüşler. Mezar, mezar gibiymiş burası. Mezarlıkları buradaymış. Ay yoksa...
Arar buluruz.
Yoksa biz arabamızı mı park ettik? Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Ay Cihangir buldu galiba. Yok canım. Cihangir uzaklaş oradan.
Ne bu babacığım?
Ay uzaklaş oradan. Ay uzaklaş oradan. Ne bu?
Gerçekten mezar.
Kahraman mezarlığı mı burası?
Aa, inanmıyorum. Ne var orada?
Kahraman mezarlığı mı burası?
Aa, ya saçmalamayın. Ay, kahramanları gerçekten buraya mı gömmüşler? Cihangir gel kurtaralım o zaman.
Yok.
Cihangir. Arkadaşlar sakın açmayın, ben çok korkuyorum bu çamurluktan.
Sürme üstüne.
Ay bu mezarlıktan mı çamur mu? Ay her yer. Ya sa- Ay <gasps> onlar ne? Ay neler var orada? Cihangir. Ay.
Bakacağız şimdi.
Ya, ya şaka yapıyorsun, ben çok korkuyorum şu anda. Gerçekten kahramanı mı gömmüşler? Hangi kahramanmış?
Bakacağız.
Hangi kahraman var orada ya? Ay inanmıyorum şu anda. Ama bu işlediğimiz ay, suç değil ki, biz kahramanı kurtarıyoruz gerçi. Ay, kaz hayatım, kaz.
Evet.
Kaz bakalım. Bakalım ne çıkacak oradan Cihangir. Bakalım bakalım. Aa gözüktü.
Aha. Cihangir bir şey gözüktü burada.
Gözüktü, inanmıyorum.
Hı hı.
Ay o ne Cihangir? Ay ben bakamayacağım.
Aha.
Aa, inanmıyorum. Kafası gözüktü ya arkadaşlar. Aa, aa, bakayım, yaklaştırayım biraz. Ne bu?
Örümcek adam.
İnanmıyorum. Bizim örümcek kahramanı buraya gömmüşler.
Örümcek adam bulduk.
Kurtarın. Ay kurtarın bunu, evimize götürelim arkadaşlar.
Bulduk.
Kurtarın bunu.
Aha.
Aa, kafası burada ya bedeni nerede?
Bedeni de başka bir yerdedir.
Ay inanmıyorum hayatım. Onu güzelce bir yıkayalım, kendine getirelim. Belki canlanır.
Evet. Bunu kurtaralım, temizleyelim.
Değil mi? Kurtar.
Nefes alsın.
Nefes alsın hayatım. Ne yapacağız, onu bir kenara koyma. Biraz nefes alsın. Nereye gidiyorsun ya? Bunu buraya bıraktın. Ya canlanırsa? Ay canlandıracakmışız. Nasıl canlandıracağız Cihangir bunu? Cihangir sen niye ayağını çamura batırdın ya? Cihangir. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim, dur biz şunu yıkayacağız. Adam sen burada kal, biz senin arkadaşlarını kurtarıp geliyoruz. Tam beş tane daha mezar varmış burada. Bütün arkadaşlarını buraya gömmüşler.
Cihangir gel arayalım.
<laughs> Hadi arayalım gelin.
Cihangir gel. Gel Cihangir.
Hadi gidiyoruz.
Buralara bakalım.
Bakalım şuralara, dur. Cihangir gel. Gel gel arayalım. Dur bakalım öbür kahraman nerede gömülüymüş Cihangir. Bakalım dur. Uf, hadi arayalım bulalım onu. Cihangir arayıp bulalım. Nereye koştun, buldun mu? <gasps> Buldu galiba hayatım.
Burada mı?
Aa burada. Diğer kahraman da buradaymış aşkım.
Kazayım mı? Kazalım.
Ay çok korkuyorum. Hangi kahraman çıkacak acaba buradan?
Kim çıkacak sizce?
Örümcek adam da çok üzülmüştür. Baka Ay bakalım.
Sence kim çıkacak?
Ay burada mı acaba? Ya boşsa?
Aha burada bir şey var.
Bir şey var mı? Değdi mi eline?
Evet, bir şeye değdi elim.
Ne?
Ay bakalım.
Aa, kulağı var.
Kulağı da mı var ne?
Uzun. Uzun kulağı var.
Bakalım bir.
Bak.
Ay Cihangir.
İşe bak.
Ay ben çok tırstım ya.
İşe bak.
Bütün maskelileri buraya gömmüşler.
Baba işe bak.
Evet babacığım.
Niye gömmüşler ki acaba? Aa!
Batman.
Ay inanmıyorum.
Batman'i kurtardık.
Batman'i de gömmüşler.
Dur pis. Batman'i de yıkayacağız, temizleyeceğiz.
Ay onu da yıkayıp temizleyelim, kendine getirelim.
Buraya koyalım, gel Spider-Man'in yanına.
Ay örümcek adamın yanına koy. Oley oley, bütün arkadaşlarımı <laughs> kurtarıyorsunuz. Ay inanmıyorum. Ay konuştu. Örümcek adam konuştu aşkım. Batman ne zaman konuşacak acaba?
O da konuşur.
Ay çok teşekkür ederim.
Baba bu.
Kendime gelmeye çalışıyorum.
Abi diyelim.
Ay, tamam kendine gel, kendine gel.
Diyelim.
Diğerlerini de arayalım. Ay, ay köpekler inanmıyorum. Ay deştiğimizi gördüler mi acaba? Ay şunlara bak, geliyorlar aşkım bize doğru. Ay kaçalım buradan bence. Arkadaşlar arkadaşlar biz diğer arkadaşlarımızı kurtarıp hemen geliyoruz. Onları da çamura gömmüşler değil mi hayatım?
Gidelim öbürlerini de bulalım.
Bulalım mı? Ha, öbürleri hangileri acaba?
Cihangir gel. Bu tarafa bakalım bence.
Hadi bakalım Cihangir. Arayalım bakalım bulabileceğiz mi onu da? Uf. Her yere maskeli gömmüşler ya, inanmıyorum.
Beraber bakalım.
Acaba diğer maskeli nerede? Ondan ne çıkacak? <gasps> Ay aşkım köpekler de saldırıyor bize, ne yapacağız?
Merak etmeyin, korurum ben sizi.
Gerçekten çok korkuyorum. İnanmıyorum, bütün meğerse buranın anısı varmış, doğruymuş.
Cihangir de korur bizi bak.
Biz onları kurtardık. Bütün maskelileri kurtardık, serbest bıraktık. Ya canlanırlarsa? Ay ya zaten örümcek adam canlandı. Diğerleri de canlanırsa ne yapacağız?
Canlanacaklar. Temizleyeceğiz, canlandıracağız onları.
Ay her yer bataklık. Kim bilir nerede diğer maskeliler? Nerede nerede? Ha, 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 ay Cihangir.
Nerede?
Ay Cihangir buldu.
Buldun mu?
Ay buldu Cihangir.
Burası mı?
Ay Cihangir buldu. Ay bakalım ne var?
Kazalım mı?
Ay hangi maskeli var acaba? Ay bakalım hangi maskeli çıkacak?
Bakacağız şimdi.
Çok korkuyorum ya bunlar canlanıp bize saldırırlarsa?
Bunlar bize niye saldırsın? Bizi korur bunlar.
Biz onları kurtarıyoruz gerçi değil mi?
Evet.
Hep bakalım ne çıkacak burada.
Ben biliyorum.
Aa, kafasını gördün mü?
Bir şey gözüküyor.
Ay kim gömdü bunları buraya acaba?
Kim bu?
Kim var?
Kim gö... Ay ağzı burnu...
Kim bu?
<gasps> İnanmıyorum.
Bak bak.
Hulk bu.
Bak bak.
Aa, Hulk'u da gömmüşler.
Hulk.
<gasps> Oo, onu da kurtardık Cihangir.
Hulk'u da kurtardık.
İnanmıyorum. Arkadaşların yanına götürelim onları da.
Gel. Götürelim.
Arkadaşlar, ay sizi kurtardık biz. Sakın bize bir şey yapmayın. Sizi neden gömmüşler buraya?
Ay inanmıyorum. Bizi bilmiyorum, kötü adamlar gömdü bizi. Bizi canlandırın, biz o kötü adamları gidip öldürelim mi, dövelim mi? O adamların hepsine kılıç çekelim. Bizi kurtardığınız için teşekkür ederiz. Biz birazdan ışınlanıyoruz. Aşkım ışınlanacaklarmış, duydun mu?
Önce bir temizlensinler, ondan sonra ışınlansınlar.
Ay git. Tamam, temizleyin şunları arkadaşlar. Hadi.
Yo, hepsini kurtardık.
Kurtardın Cio.
Harika.
Harikasın. Oley.
Harika.
Çakın bakalım bir tane. Ay arkadaşlar.
Gel. Çak.
Ay görüşürüz olur mu? Sizi birazdan yıkayacağız. Cihangir oley de.
Gel. Gel. Çak. Çak.
Oley. Bütün maskelileri mezardan kurtardık.
Bravo.
Kötü adamlara inat kurtardık onları, değil mi arkadaşlar?
Bravo.
Evet.